Selam beyler, ben Eren. Yepyeni video hoş geldiniz beyler. Bu saldırı sandığı açacağız bugün. Kaç tane? 32 tane vardı galiba. Öyle bir saldırı sandığı vardı. Aynen 32 tane saldırı sandığı açacağız beyler bugün. Bakacağız artık. Bildiğiniz gibi ultimate'imiz bitmişti. Ben de bir 30 günlük SL çıkardı Emre bize. Biz de bir saldırı sandığı açalım dedik. Emre şu anda işte TS'de olmadığı için kendim açacağım, bakalım ne olacak. 15 tane de Doğukan'a bırakacağım. Belki o çıkartır benim yerime. Bakacağız artık beyler. 15 tane bir saldırı sandığı açalım isterseniz, başlayalım. Şu animasyonu bir kapatalım. İlk 5 tanesini açalım. Çıkmazsa animasyon açarız. Hadi bismillah. SP yıldız dövmesi çıktı 20 günlük. Ki full dövme çıkıyor zaten. Hani Wolfteam sadece şey yapsın. Oyuna boktan boktan silahlar getirsin. Şu silahları getirmiş oyun. Çok sinir oluyorum şöyle var ya. Nerede silah? Oyunun harbiden ağzına sıçtılar. Tamam, bunun desert'ını yaptın işte. Niye bu saçma sapan silahları yapıyorsun ki? Bak beyler, bunlara zaman harcıyorlar. Ama şu hilelere gram zaman harcamıyorlar. Bak bugün yama olduktan sonra nereden baksan bir 15-20 saat hile yoktu. Şimdi bir odaya girdim, tekrar taramaya başlamışlar. Bak şu silah, siz düşünün nasıl zaman harcamışlardır. Siz düşünün, sadece böyle silahlar yapsınlar. Bak şu silah nasıl zaman harcamışlar. Oyun Minecraft'a döndü ya. Harbiden Minecraft'a döndü oyun. Baksana 8 bit silahtır bilmem nedir. Başka silahlar var mı ya? Daha neler, ne karakterler gelecek daha. Karakterler de geldi değil mi? Bak bak karakterlere bak. Galiba bunun setleri de var. Dur bakayım. Bunun setleri de var galiba. Bakmam lazım. Yok, setleri yok. Ama karakterleri bunlar hani. Yani %90 bunların setleri de vardır. Baksana. Ayrıntısına kadar yapmış her şeyini. Şuraya bak. Bunlarla ne kadar uğraşıyorlar sizi düşünün beyler. Hani hileleri bırakın. Bunlarla ne kadar uğraşıyorlar bir siz düşünün. Oh, 20 günlük ultimate çıktı birden ha, iyi oldu vallahi. Oh be, vallahi rahatladım ha. Sonunda ultimate çıktı beyler, 20 günlük. <laughs> Envanterde de kullanılmıyordu. <laughs> İyi iyi, 20 günlük ultimate çıktı ama beyler. Bundan sonra ne çıkarsa çıksın umurumda değil artık. 20 günlük ultimate'imi çıkardım ya ben, yeter. Daha bak mesela saldırı sandığını biraz inceleyelim neler çıkıyormuş. Kaplan zaten full dövme çıkıyor. Zaitsev Magnum çıkıyor. AK Ultimate 500k GP kuponu. Bence çıkmaz ama hani bir şey, bir umut belki. Hani çıksa bile fazla bir şey yaramaz. Bana GP lazım değil. GP olsan olur, olmasan olur. Zaten 18 milyon oldum ben. 18 milyon 500 olur en az.
Hani bazı bir bok olmaz yani. Hadi beyler bir 20 günlük daha çıkarsam bilgisayarı tekme atarım artık. Pek çıkacağını sanmıyorum. Ama bakacağız artık. Sonda 15 günlük Zayt çıktı beyler. Bir tane Doğukan'a bırakalım isterseniz beyler ve 15 günlük o da çıkarsın. Envanterin en son hali budur beyler hani. Bu arada envanter <laughs> videosu da çekmiş olalım hemen. İşte 37 günlük SL var. Emre daha yine 30 günlük SL falan filan çıkardı işte. Bir de Wolfteam'deki bütün karakterlerin ekipmanları var zaten bende bildiğiniz gibi. Bütün karakterlerin ekipmanları mevcut oyundaki. İşte Adriana'sından tut Keti bölümüne, Keti bölümünden tut işte bilmem neyine, anlayın. Bütün karakterler mevcut işte. Beyler beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öteki 15 kutuyu da Doğukan açsın artık, ona söz vermiştim. Beni izlediği için teşekkür ederim beyler. İyi günler.